Hayati İnanç, 1961 yılında Denizli'nin Çameli ilçesinde doğdu. Ortaokulu Aydın'ın Nazilli ilçesinde okudu. 1977'de Aydın Lisesi'nden mezun oldu. 1984 yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. 1995 yılına kadar avukatlık, daha sonra da denetçilik, yayıncılık, dergi yayıncılığı ve öğretmenlik yaptı. 1998'de özel bir radyoda sohbet programlarına başladı. İlk televizyon programını 2002'de yaptı. 2003'te İstanbul'dan Ankara'ya taşındı. 2008'den itibaren TRT'nin çeşitli kanallarında, TRT Nağme Radyo kanalında ve Diyanet TV'de Can Veren Pervaneler programını hazırlayıp sundu. 2018'de tekrar İstanbul'a yerleşti. Can Veren Pervaneler adıyla toplam 7 kitap çıkartan Hayati İnanç'ın, Bekir Develi ile sohbetlerinden oluşan Fabrika Ayarı adlı bir de kitabı bulunmaktadır. Divan edebiyatına olan sevgisini ve kendine özgü üslubuyla okuduğu beyitleri, televizyon, radyo programları ve sosyal medya yayınlarıyla her yaştaki gençlerle paylaşan Hayati İnanç, bu gayretini nakilane asar, raviyane ahbar olarak tanımlıyor. İnanç, Türkçeden Türkçe'ye çevirirsek, yaptığım iş eserleri nakletmek, haberleri rivayet etmek diyor. 10 bin divan şairinden 3 bininin eserlerini inceleyen İnanç, hala bu alandaki çalışmalarına ve bu zevki genç nesillere taşımaya devam ediyor.